Merhaba çocuklar. Babamın Battaniyesi adlı kitapla karşınızdayım. Kitabın yazarı Sara Şahin Kanat. Resimleyense Ayşe İnan. Yapı Kredi Yayınları'na ait olan bu kitabı sizlere okuyacağım. Ama kitabın resimlerini göstermeyeceğim. Onları sizler çizeceksiniz. Hayal gücünüzü kullanarak. Bakalım ortaya nasıl ürünler çıkacak. Bilen bilir. Babam aşçılıkta bir numara. Bu akşamın sürprizi bir tencere dolusu yaprak sarma. Bir çırpıda yutuyoruz hepsini. Yanında da bol köpüklü ayran. Ama karnımız bir şişmiş bir şişmiş. Çok zor kalkıyoruz sofradan. Artık biraz oyun, biraz hareket gerekecek. Ne de olsa bu şiş göbekler bir şekilde inecek. İçeride bir pırıltı var gözlerinde. Daha yatıracak değil ya bizi. Acaba hangi şakanın peşinde? Diyor, iyi bak battaniyeye. Sihirlidir. Değişiverir şıp diye. Çok geçmeden anlıyorum oyunu. Battaniye dönüşüyor çadıra. Hmm. Boyuyoruz yüzümüzü. Kızılderili oluyoruz bir anda. Kutlama dansları yapıyoruz. Zafer çığlıkları atıyoruz. Hep kuş gibi cıvıltılar diye sesim. Kızılderili adamı koyuyoruz şakıyan serçe. Kardeşimse hiç yerinde duramaz. Artık onun adı zıplayan buzağı. Babamsa geceleri horlamaz. Ama azıcık tıslar. Onun adı da oluyor şeflerin şefi tıslayan boğa. Sonra bolca kıkırdıyoruz. Sonunda boğuluyoruz kahkahaya. Boyalarımız da şıp şıp akıyor gülmekten gözlerimiz yaşarınca. İşte birazdan hazırız yeni oyuna. Battaniye dönüşüyor derme çatma bir sala. Biz de gemisi fırtınada batan. Tek gözlü üç şaşkaloz korsana. Aç bir köpek balığı dadanıyor salımıza. Fır fır dönüyor etrafımızda. Eyvah! Nasıl dinecek bu dev balığın iştahı? Yoksa hayalindeki yemek zangır zangır titreyen üç korsancık mı? Neyse ki gemi batmadan küçük korsan kurabiye ile doldurmuş cepleri. Hep kızardık abur cubur toplamasına. Ama köpek balığı hüp diye yutunca kurabiyeleri karnı doyuyor. Gidiyor uzaklara. İlk kez seviniyoruz küçük korsanın bu kaçamağına. Aa, kendimizi nasıl da oyuna kaptırdık. Bir küçücük oyuncak balıktan ne kadar da heyecanlandık.
Sırada ne mi var? Battaniye dönüşü veriyor hamak salıncağa. İki ucundan tutuyoruz sıkı sıkı. Önce kardeşimi sallıyoruz babamla. Sersem ediyoruz zavallıcığı hoplata hoplata. Sonra bana geliyor sıra. Eh, tam hoplatamasalar da sallanmak pek zevkli. Bir o yana bir bu yana. Ama babamı sallamaksa. Of! Bu iş boşu boşuna bir çırpınma. O anda şş diyor kardeşim, bir dinleyin. Kulak kabartıyoruz seslere. Miyav diyor dışarıda birileri. Bağırıyorlar içli içli. Masum bakışlı bir kedi kalmış ağaçta. Damların meşhur üç kafadarı. Ne yapmalı kediciyi, nasıl kurtarmalı? Babam düşünceli, kaşıyor alnını. Haydi diyor, şimdi itfaiyeci olma zamanı. Kedicik üşümesin, tüm gece kalmasın o ağaçta. Hemen iniyoruz aşağıya. İtfaiyeci olmuşuz ya, hemen şekle giriyoruz. Biraz dil döküyor, hatta biraz da miyavlıyoruz. Ama sonunda ikna ediyoruz tatlı kediciyi atlamaya. Aslan babam, sen bin yaşa. Elbette sihir battaniyede değil, senin hayal gücünde, senin aklında. Şiş göbekler indi, battaniye dönüştü türlü maceraya. Çadıra, sala, salıncağa, brandaya. Biz dönüştük madalyalık kahramanlara. Yarın herkes bizi konuşacak. Gururla gezeceğiz ortalıkta. Sokağımızın meşhur kedisini ağaçtan kurtar, kurtardık ne de olsa. Çocuklar, masalımız bitti. Haydi resim yapmaya.